Merhaba, ben Barok Diamond'dan Aykut. Bugün biraz daha ayrıntılardan bahsedeceğim. Beyaz altın üzerine yapılmış olan bu güzel su yolumuzda yetmiş adet pırlanta vardır ve iki karattır. Tamamen mikro mıhlama yöntemiyle yapılmış olan bu su yollarımızda Türkiye'nin en iyi ustaları çalışmıştır ve tamamen el yordamıyla yapılmıştır. Mukavemeti çok fazla, gayet yüksek olan bu ürünlerin taş düşüğü, kopma, kırılma gibi olayları çok zor, nadir olur. Ve ürünlerinizin tamamı ömür boyu BarokDiamond güvencesi altında sertifikalı ürünlerdir. Aldığınız fiyatlar üzerinden değişim ve diğer tüm işlemler gerçekleştirilebilir. Karatlarımıza baktığımızda yine sarı renkli olanda iki nokta otuz karatta elli sekiz adet pırlanta taşı bulunmaktadır. Bunların her bir büyüklüğü ve adeti görüntüyü ve ışıltısını direkt olarak etkileyen, etkileyen faktörlerdir. Bizlerden bir ürün alırken sadece bir ürün almazsınız, güvence ve kaliteyi de satın almış olursunuz. Ve bu sayede şirketimizde müşteri devamlılığını bir günlük değil, her daim sürdürmek amacıyla bu işi gerçekleştiriyoruz. Ve son olarak size Rose Gold olan su yolumuzdan bahsedeceğim. İçinde elli sekiz adet pırlanta taşı mevcuttur. E renginde ve V S bayraklığında, yani ortak özelliklere sahip olan bu üç su yolumuz için özel bir fiyatlandırma da vardır. Üçünü bir anda satın aldığınızda özel bir kampanya ma-, e, mahsustur. Çok iyi bir fiyatla sizlerin karşınızda olacağız. Bana ve şirketimize dair sormak istediğiniz tüm sorular için web mağazamız da buna dahil WhatsApp hattımızdan ve diğer numaralardan ulaşabilirsiniz.